Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün Bursa Vlog'a hoş geldiniz. Bursa sonra Balıkesir videosu gelecek. Bursa Vlog Bursa'da ne yenir? Balıkesir Vlog Balıkesir'de ne yenir? İnşallah çekebilirim. Az parayla neler yapılabilir göstermek istiyorum. Videomuza geçelim. Hayırdır? Bir şey mi diyeceğim? Hayırdır?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
Böyle sakince bağırmadan dur. Okey. Kaç kaç kaç.
Öğrenci.
Kozahan'a geldik. Burayı da gezin dediler. İçeride ne olduğunu bilmiyorum ama sizinle beraber ben de görmüş olacağım. İçerisi zaten bayağı eski. Dışarıda da okumuşsunuzdur. Yazıyı çektim. Aşağısı da böyle kafeler var. Burada galiba bir tane ünlü Türk kahvesi var. Şimdi onu bulursak onu çekeceğim. Yani Kozahan normal alışveriş merkeziymiş. İnsanların normal dükkanları var. Çok insan var. Kozahan'da Kahveci Erel'e geldik. Bura yıllardır ünlü bir Türk kahvecisi. İçeriden galiba bardak seçeceğiz. Şimdi sorup öğreneceğim. Şimdi Kahveci Erel'e geldik. Burası yıllardır bardaklığıyla ve kahvesiyle ünlü. Yakından çekeyim. Fincanı gerçekten güzel. Şimdi tadına bakıyorum. Yani normal Türk kahvesi. <laughs> Ben şimdi kahvemi içeyim. Sonra devam edelim.
Burası da kapalı çarşı. Her zamanki gibi kuyumcular. Ulu Cami'ye geldik. Çok rüzgar olduğu için şu an böyle kapamak zorundayım. Etrafta çok insan ve çok ses var. 1399'da yapılmış bu cami. İçi güzel diyorlar. Gelmişken namazımızı da kılalım. Etrafı çekelim. Etrafta turistler var. Turistleri çekelim mi? Çekmeyelim. <laughs> Turistleri burada gezdiriyorlar. Bu arada Bursa'ya geliyorsanız birazdan yine bahsederim ama kesinlikle arabanız olsun. Arabanız yoksa burada gezmesi çok sıkıntı. Kimse size yardımcı olmuyor. Yani şuraya bununla gidersin, buraya şöyle gidersin dedi demiyorlar. Zor zoruna bulduğum gibi çekiyorum. Şimdi camiye geçelim. İçerisi baya baya güzelmiş. Bol bol fotoğraflar çekiyorum. Fotoğrafları görmek için Instagram adresimi de koyacağım. Onlara da bakabilirsiniz. Etraf gerçekten çok güzel. Şimdi hepsini yakın çekim olarak alacağım. Camiden çok baya baya güzel bir müzeye benziyor.
Arkadaşlar bir rivayete göre burası eskiden gayrimüslimlerin olan bir yermiş. Bir yeri bozmalarını istememişler. Onun için ortada şelale gibi bir yer var ve yukarısı açık. Burada eskiden daha hani her yeri çektim zaten. Işıkların olduğu yerde mumlar varmış, yani şamdanlık. Onların dumanı çıksın diye de ortası açıkmış yani. Tam bilgi doğru olmayabilir çünkü çok fazla araştırma zamanım olmadı. Çekebildiğim kadar çektim. Etraf gerçekten güzel, gelip görmenizi tavsiye ederim. Tarihi Kayahan Çarşısı'na geldik. Burada ne var? İşte dükkanlar var normal. İnsanlar burayı da gezdirmiş ama burada ben şimdi pideli köfte yemeye geldim. Zaten yiyeceğim çoğu şey burada. Şimdi de Bursa Kent Müzesi'ne geldik. Buralarda çok müze var ama en yakın buydu. Ben de buna geldim. Burada arabanız yoksa dediğim gibi gezmesi çok zor. Sonuç olarak müze müzedir. Şimdi içeride neler var onları da çekelim. Dışarısı da güzel. Burada güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Dışarıyı da çekiyorum. Dışarı... Düğme var. Teleferik gibi bir şey var. Ne olduğunu anlamadım. Metronun bir şeyi parçası gibi. Beni niye çekiyorsun? Onu çeksene. Güzel fotoğraflar çıkabilir. Ben Instagram'da paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ben çıkarken kendimi çekeceğim. Şimdi müzenin içini gezelim. Burada Yozgat testi kebaplarını süslemişler. <laughs> Nazif'in en küçük kardeşi olan. Ben okumayacağım ama sabit tutuyorum. Hikayesini buradan bakabilirsiniz. Yıldırım Beyazıt. Eskinin teknolojisi. Kamera galiba bu. Bu da siyah beyaz fotoğraf kağıdıymış. Tam anlayamadım ama. Bunlar da kağıt makası diyor. Hepsinin farklı anlamları vardır ama sadece müzeyi anlatsam çok uzun olur. Daktilolar var. Ben çok severim. Evde bizim de bir tane var. Burada da çok tatlı bir böcek var. <laughs> Bunlar ne? Yılan, kurbağa, kertenkele falan. Garip. Bu arada hepsi kurbağa mı diyeceğim de kaplumbağa da varmış, kertenkele de varmış. Bu nasıl kertenkele? Yılan sandım.
Parmağım acıdı. Müzede berber varmış. <laughs> O yeşil, ben yeşil. Ve ben kel olduğum için tıraş edemiyor beni. Abi beni bu adama benzet abi. Eskiler. Eski salıncaklar. Aa, bozacı. Boza da var. Gerçekten satılıyor olabilir. Kanaat bakkaliyesi. Eski yiyecekleri bulmuşlar. Püskevet. Tarihi İnkaya Çınarı'na geldik. Etraf bayağı güzel. Her yer yeşillik. Kaç yıllık bilmiyorum ama kocaman ve mükemmel görünüyor. Şimdi ağacı çekeceğim.
Baban sana havuzu doldurdu mu?
Etraf çok kalabalık. Turistler de var. İnsanlara kilitlenecek şeyler de var. Meyve, sebze gibi. <laughs> Tarihi İnkaya Çınarı'na gelmişken bir şeyler içelim dedim. Dinleniyoruz burada. Çok güzel bir yer, zaten etrafı çektim. Fotoğrafları da Instagram'da var. Instagram adresim de burada. Oradan bakabilirsiniz. Buraya gelmişken Bursa hakkında yorum yapmak istiyorum. Bursa'nın en en sevdiğim yönleri aşırı yeşillik, aşırı güzel doğası var ve çok güzel yemekleri var. Yöresel olarak bitmiyor yani, çok fazla seçenek var ve hepsi lezzetli. Beğenmediğimse otobüs şoförüne konum soruyorum, bilmiyor. Güvenliğe soruyorum, bilmiyor. Kimse yardımcı olmuyor. Normal halk da yardımcı olmuyor. Yol bulmak çok zor oluyor. Arabayla gelirseniz çok güzel yine ama arabayla gelmezseniz bir yerden bir yere gitmek gerçekten işkence. Ben baya baya zorlanıyorum yani ama bir şekilde uğraşa uğraşa sizin için video çekiyorum. Kendim de gezmeyi çok seviyorum tabii. Orası da ayrı konu. Şimdi etrafı bir kez daha çekeceğim. Buranın ne kadar güzel olduğunu görün.
İnkaya ağacı yaklaşık 600 yaşındaymış ve 35 metre yüksekliğindeymiş. Etraf çok kalabalık. Fotoğraf çekmeyi falan beklerseniz beklemeyin. Olduğunuz yerde çekin. Gördüğünüz gibi her yer full insan dolu. Kalabalık olunca utanırdım ama duyuyorsunuz sesleri. Çok kalabalık. <laughs> Sorun olmuyor yani. Ben bir fotoğraf çekeyim. Arkadaşlar ikinci günden merhaba. Bugün de Tophane'ye geldik. Arkamda gördüğünüz gibi toplar var ve aşırı aşırı rüzgar var. Onun için mikrofonu kapıyorum ve saat kulesi var. Birazdan da manzarayı çekeceğiz. Fotoğraflar çekeceğiz. Instagram'da görüşürüz fotoğraflarda. Şimdi manzaraya geçelim. Burası da manzarası mükemmel. Şimdi ben çekeyim orayı. Manzara mükemmel. Bursa'ya gelirseniz kesinlikle buraya gelin, fotoğraf çekinin. Sadece manzarayı izlemek için de gelebilirsiniz. Bayağı güzel. Bursa ayaklarımızın altında. <laughs>
Vallahi
Bursa Millet Bahçesi'ne geldik. Burada işte çocuk oyun alanları, yani parklar var, spor alanları var. Termal içmece ne bilmiyorum. Millet kıraathanesi var. Kıraathanesi. <laughs> Bir de buraya dönelim. Arkamda gördüğünüz adamlar var. O eli indir diyor. O da diyor ki sen o eli indir falan. Böyle şeyler yapıyorlar. 2-3 saattir oturuyoruz. Çok güzel ağaçlık bölge var. Yani çok güzel esiyor. Yazın tam gelmelik, mangal yapamıyorsunuz ama gelip çekirdek kola yapmalık güzel bir ortam. Videomun sonuna geldik. Böyle videoların devamı için katıl butonundan destek olabilirsiniz. Katıl butonundan destek olamıyorsanız videoyu beğenin, kanala abone olun, yorum yapın. Bu da güzel bir katkı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sen o elini indir kardeş.